Herkese merhabalar. Mısra Torice'ye hoş geldiniz. Ben de sizlere hoş geldim. Umuyorum. Bugün sizlerle birlikte aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Çünkü sizlere next açılımı yaptım. Siz yine bana next açılımda eksi anlattınız. <laughs> Dedim ki tamam hadi aklımdaki kişi yapayım madem. Madem aklınız hala o taraflarda bir yerlerde. Hem de aklımdaki kişi bekleyenler için de güzel bir haber olsun istedim. Haydi bakalım. Kolektifin yani sizlerin hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelip açıp izlediniz bu videomu o zaman geçerli olacaktır bu enerjiler. Buna niyet ediyorum. Ve abonelerimin benden alması gereken mesajı almalarına ayrıca niyet ediyorum. Şimdi çift deste kullanacağım ama biliyorsunuz ki sadece aklınızdaki insanı konuşturacağım iki desteden de. Odaklanın bakalım aklınızdaki kişiye. Neler söyleyecek bize? Aklınızdaki insana iyice bir odaklanın bakalım. En hayırlı şeyi görüp en hayırlı şeyi iletmeye de ayrıca niyet ediyorum. Sevgili aklınızdaki kişi, söyle bakalım nasılsın? Kendini nasıl hissediyorsun? Nasıl gidiyor hayatın? Nasılsın? Görelim bakalım. Vallahi bir şeyler bitiriyor sanki, değil mi? Yani enerjisi çok böyle muhteşem gelmedi. İki tane ölüm kartını çektim. Bir şeyin bitip yeniden başlamasıyla ilgilidir bu kartlar. Şöyle daha iyi göreceksiniz. O yüzden bu tarafa doğru alıyorum kartları. Şöyle söyleyeyim bakın. İki tane ölüm kartının gelmesi aklınızdaki insanın bir noktada artık bitişe geldiğini, arkasını dönüp gitmesi gerektiğini gösterir. Yani bir şey bitiyor. İşle ilgili bir bitiş, evden ayrılış, işten ayrılış, mahkemeler, davalar, bunlarla ilgili sonuçlanmalar, buradan gelebilecek haberler, aileyle ilgili olumsuz bir şey, aileden bağımsızlaşmak, aileyle ayrı düşmek, fikir ayrılığına düşmek gibi. Çünkü kendisi artık yani o kadar böyle kötü hissediyor ki, bardağın boş tarafından bakmaya da o kadar çok alışkın ki, sanki ne yapsa ne etse sonuç alamayacak gibi filan hissediyor. Ve ölüm kartı her zaman kötü bir kart değil. Evet, bir şeyler bitiyor belki.
Ama yeni bir şeyler de başlayacak. Buna da işaret eder. Çok yakın gelecekte bitiş yaşadığı konu her neyse başlangıçta yaşayacağını işaret edecektir ölüm kartı. Yani keyfi hiç yerinde değil. Hiç iyi değil. İnşallah size karşı güzel kartlar verir diyelim. Çünkü psikolojik olarak bayağı problemli gibi gözüküyor. Evet, aklınızdaki insanın şu anda güncel enerjide size karşı düşünceleri nedir? Ne düşünüyor? Aklından ne geçiyor? Aklınızdaki kişinin güncel enerjide size karşı düşünceleri nedir? Ne düşünüyor? Bir söylesin bakalım. Ne düşünüyor? Ay ay ay. Güzel bir aşıklar geldi. Onu görebildiniz mi ya? Dur görün. Bunları alıvereyim. Şöyle yaptığım zaman görüyorsunuz. Evet, çok güzel bir aşıklar kartı çektim. Ay, hadi inşallah. Peki bir de bu desteden söyle bakalım. Aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri nedir? Ne düşünüyor? Aklından ne geçiyor? İyice karıştırıyorum kartları ki güzel bir enerji olsun. Doğru cevaplar çekelim. Oh! Bazılarınız aynı iş yerinde mi çalışıyor? Aynı iş yeri, aynı arkadaş grubu, akrabaların birbirini tanıması, ailenin birbirini tanıması filan. Bunları hissediyorum açıkçası. Burada bir düşünce olarak sizi çok ciddi derecede düşündüğü açık. Altından da kalkabildiğini düşünmüyorum. Siz belki nişandan döndünüz, belki evlilikten döndünüz, belki ailesel problemler sizin ilişkiyi yaşamanıza çok engel oldu ya da aynı iş yerindeydiniz, bu problem oldu. Bilmiyorum artık, bir şeyler engel olmuş olabilir ama sizi kaybettiği için üzgün, pişmanlık kartını veriyor. Görüyorsunuz değil mi? Hem de bayağı bir pişmanlık kartı var orada. Seni kaybettiğim için üzgünüm. Hatta sana bir şey söyleyeyim mi? Aşıklar kartıyla hem seni özlüyorum hem de evet, sen bana düşüncelerimi sordun belki ama duygularım da var. Ah ah, ne olacak peki? Ve inanılmaz derecede telepati var, düşünce var. İkiniz de birbirinizi çok özlemişsiniz. Ama kararsızlıklar, ikilemler sizi o kadar çok üzmüş ki. Hem siz çok kararsız kalmışsınız, hem karşı taraf kararsız kalmış, aranızı birileri bozmuş, ikilemler olmuş. Artık bir şeyleri idare edemediği için pes etmek zorunda kalmış her iki tarafta. Düşünmez miyim diyor. Yani düşünce bir yana dursun. Duygusal olarak da çok yoğun hissediyorum. Bir de özlüyorum diyor. Hadi bakalım. Buyurun. Hadi bakalım buyurun. Ortalık karıştı.
Ortalık karıştı. Şimdi diyeceksiniz ki Mısra ne diyorsun ya? <laughs> Tam kafamı ben yeni birine çevireceğim, bu adamdan, bu kadından böyle bir mesaj mı getirdin bize diyorsunuz sanki. Vallahi ben de şaşırdım. İnşallah duygu kartlarını da 360 döndürmez. Çok meraklı bir şekilde duygu kartlarına geçelim. Aklınızdaki insanın güncel enerjide size karşı duyguları nedir? Duyguları nedir? Aklınızdaki insanın güncelde size karşı duyguları nedir? Ne hissediyor? Aman aman. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu şimdi. Duygular kartına baktığım zaman da araya giren birilerini gösteriyor ya. Ya sizden yana araya biri girmiş, ya onun hayatında biri girmiş, ya da böyle ilişkiniz var, kavuşamıyorsunuz. Ya da işte birilerinin lafı sözüne geliniyor, dedikodulara gidiliyor. Bir adaletsizlik var yahu. Onun da kalbi kırık, senin de kalbin kırık. O da üzgün, kızgın, kızgınım. Kendime de kızgınım, sana da kızgınım. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri yaşadığımıza da kızgınım. Seni bitiremememe de kızgınım. Bitirdiğime de kızgınım. Ben ne yapacağımı şaşırmışım. Dengemi bozuyorsun. Ben de senin dengeni bozuyorum. Uzaktayken bir şey yok. Ama yakınındayken her şey çok farklı. Çok farklısın. Ama gel gör ki ben bir tılsım kralıyım. Ben bir tılsım kralıyım. Oturuşu bile ne kadar rahattır. Bak tılsım kralının, görüyor musun? Öyle yayıla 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 oturur. Der ki benim gücüm, benim param, benim düzenim, benim istikrarım, benim kontrolüm, sabit fikirliliğim, konfor alanımı terk edemeyişim. Maddi olarak Birilerine yardımlar yapmak zorunda kalmak, bakmak zorunda kalmak. Ama güçlü, kuvvetli, kudretli biri. Ama gel gör ki hayatı ne kadar istikrarlıysa duyguları da o kadar istikrarsız biri. Güya çok istikrarlı, çok iş insanı, işte her şekilde patronvari tavırlar, hayat ondan yana. Konu duygulara geldiği zaman aynı istikrarı gösteremiyor ve size anlam veremiyor. Bak ben sana net söyleyeyim bunu. Anlam veremiyor. O yüzden kızıyor zaten. Hem kendine kızıyor hem sana kızıyor. Ne bu diyor, kader bizi niye bir araya getirdi? Birleştirmeyecekse. Ama bilmiyor ki kendi de burada birleşmeye gönüllü değil. Hep bir bahane sunuyor. Sen de bir bahane sunuyorsun filan. Yine burada da ortalık karışık. Ben buradaki kartlar için duygusu yok diyemem ama duygularını harcamış diyebilirim. Duygular öyle şeyler yaşanılmış ki konu duyguya gelesiye kadar bir sürü engellenme olmuş zaten. Yani sevse ne olur? Kavuşamamazlık var burada. Bir dengesizlik, kararsızlık, ikilem var. Ah be, gece gece beni duyguya soktunuz ya. Allah Allah. Gece gece beni duyguya soktunuz ya. Hiç yokken kafamın arkasında Sezen Aksu çalmaya başladı. Kız ben yengeç burcuyum. Bana böyle şeyler yapmayın ya. Allah Allah. Hani bayağı böyle şey melankoli konuşturuyor beni. Bayağı melankoli <laughs> konuşturuyor. Duyguya girdim. Normalde girmemeye çalışıyorum. Girmiyorum yani. Ama duyguya soktu beni. Hissettim yani aradaki o problemleri, kavuşamamazlığı, kadersel çekimi. Harcamış yani. Harcanmış bir şey burada. Bir şey olmuş, aniden kopulmuş gitmiş yani bir şeyler. Tamamlanamamak var. Evet, bu kelime bu. Tamamlanamamak var bu destede ya. Ramazan mübarek gün, inşallah hayırlısıysa bu kişi sizin için tamamlanma nasip olsun. Gecikmeler son bulsun, kararsızlıklar son bulsun. İnşallah Rabbim gönlünüze göre versin. Hepiniz benim için çok değerlisiniz. Hepiniz. Ay ay. Kafamın arkasında duygusal şarkılar çalıyor şu anda. Evet. Peki.
Aklınızdaki insan sizin ne düşündüğünüzü düşünüyor. Sizin ne hissettiğinizi hissediyor. Evet, aklındaki kişi, aklınızdaki kişi. Söyle bakayım. Sence biz ne düşünüyoruz, biz ne hissediyoruz değil mi? Aklınızdaki insan sizin ne düşündüğünüzü düşünüyor, ne hissettiğinizi hissediyor. Ay ay. Beklediğinizi, ruh eşi olduğunuzu, onunla tamamlandığınızı söylemişsiniz ki zaten. Biliyor. Biliyor. Beklediğinizi belki evet belli etmediniz olabilir ama bu kişi sizin duygularınızı da farkında, kalbinizin kırıklığını da farkında, aradaki mesafeleri de farkında. Hayatınıza bir güneş gibi doğduğunu, sonra sizi çok ciddi derecede kırdığını da farkında. Ama sizin onun kadersel eşi olduğunu düşündüğünüzü düşünüyor. Yani siz demişsiniz ki ya da düşünmüşsünüz ki o benim kadersel eşim, ruh eşim, biz birbirimize çok benziyoruz diye bir muhabbet geçmiş olabilir aranızda. Hatta şöyle diyor, hayatına sokabileceği çok fazla insan var. Onun talibi çok. Ama o beni beklediğinden kimseyi hayatına almıyor diyor. Bak burada tersleşiriz ha. Tam duyguya girdim dedim. Şimdi beni egosuyla sinirlendirdi. Görüyor musun? Ruh halinden ruh haline giriyorum. Bir yandan da donuyorum. Şunu kapayım. Bir de ego var. Yetmedi sanki bunlar. Bir de egolu. Böyle düşünüyormuş. Dikkat edin. Aklınızın onda olduğunu biliyor yani. Ya da hissediyor. Bilmiyorum. Öyle bir şey var. Peki aklınızdaki insan pişman mı ya? Pişman mı? Aklınızdaki kişi pişmanlık duyuyor mu? Yaptığından ya da yapmadığından. Bir pişmanlığı var mı bu kişinin? Pişmanlık. Aa, pişmanlık deyince nasıl kibir kartlarını? Nasıl kibir kartlarını veriyor? Pişmanlık deyince. Nasıl hemen dönüveriyor bir tarafını, siz anladınız. Yok bizde diyor pişmanlık olmaz. Ben yaptıysam en doğrusunu yaptım. Öyle olması gerektiği için öyle yaptım. Vay be. Özür dilemek erdemlik ama nerede? Ama nerede? Bir an için, bir an için üzülecektim. Bir an için üzülecektim, mutsuz olacaktım ama bu var ya, bu egolu bu.
Gurur, kibir çok. Pişmanım yok. Öyle olması gerekiyordu, öyle oldu. Öyle yapılması gerekiyordu, öyle icap etti, öyle oldu. Vay be. Geç bunları. Biz diğer destelerde pişmanlık çekmedik mi sana? Ben inanmıyorum. Ben inanmıyorum. Bu karta ne diyeceksin? Bu kartı da sen verdin. Şimdi avukat gibi çıkayım. Sevgili aklımdaki insan, bu kartı sen verdin mi? Verdin. Düşüncelerde verdin mi? Verdin. Şimdi soru olarak sorunca mı ağır geldi bu soruya evet demek? Başka sorular içerisinde pişmanım, özledim. Peki gerçekten pişman mısın dediğinde ne kıvırıyorsun? Ne kıvırıyorsun? Sen kiminle dans ediyorsun de bakayım şuna. Hemen bir diyeyim bakayım. Ya benim gözümden kaçar mı ya? Bak burada bile bir soru ya. Bir soru ne kadar belli ediyorlar değil mi karakterlerini? Pişman mısın diye sorduğun zaman ne münasebet. Ama ne düşünüyorsun ya benim hakkımda diye sorduğunda ya işte özlüyorum, var bir pişmanlığımız diyor. Birebir soruyu sorunca ego çalışıyor çünkü. Ya. Ne diyeyim? Allah ihsan etsin. Islah etsin. İhsan nereden çıktıysa ama onu da etsin hadi. İşte oruç kafayla böyle oluyor. Tabii açtık orucu, gece oldu da yine de insan <laughs> bir gidip geliyor yani. Bir de bugün ben çok danışmanlık verdim alelacele. İftarı yaptık bilmem ne. Hadi dedim koşa koşa buraya geleyim, bir aklımdaki kişi yapayım. Çünkü benimkilerin next'te max'te gözü yok. Gene next açılımlar yapacağım ben ayrı. Hani tepkileri beğendim. Ama dedim bir ex yapalım be. Tutulmaları özel. Bildiğimiz şey. Bildiğimiz açılım yapalım. Peki aklınızdaki insandan yakın gelecekte somut bir adım, bir yüzleşme, bir karşılaşma, bir konuşma, mesajlaşma var mı? Aha, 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 aha. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yine fena değil kartlar. Aman be, öf, kılıç kralını vermiyor mu bu da be? Sinir eder insanı. Sinir ediyor beni. Kupası ne olursa olsun ben kupasını aldım, kabul ettim. Sen de kupasını al, kabul et. Çünkü ben aha değnek kızı. Vallahi billahi. Aslar aslar aslar. Oy oy. Yeme de yanında yaz. Aşıklar, değnek sekizlisi. Güzel bir böyle mesajlaşma var. Her ne kadar ortalık karışsa da, kafanız karışsa da bir mesajlaşma, bir haberleşme. Hem duygusal bir haberleşme hem işte tensel bir şeyler olabilir. İşte bedenler böyle bir karşılaşabilir. Çok ani, hiç beklenmedik. Kız bu anilik kartı bir önceki aklındaki kişide de geldi, hatırlarsın. Hatırlarsınız. Yani aniden adım atabilir, sizi şaşırtabilir filan dedim. Gene aynı kart geldi bak.
Gene aynı kart geldi. Geçmişi çok düşünüyor şu an. Otokontrolü var. Evet. Çok adım atmak istiyor mu? Yok, adım atmak istemiyor ama bir anda bir özlemle gelecek bir hayırlı haber var sanki. Hadi inşallah. Gerçi Mart ve Nisan'da gelecek olan adımlara çok böyle bel bağlamayın da yine de gelecek olan güzel bir haber var mı? Var. Yok değil. Güzel, bunu beğendim. Bu hoşuma gitti. Hadi gelin tavsiye kartlarına geçelim şimdi sizin için. Toparlayayım. Çünkü şarjım bitecek biliyor musunuz? O yüzden daha hızlı baktım. Hızlı baktım dediğimde yani 19. dakikaya girmişiz. Şimdi sizlerin bir enerjisine giriyorum. Sizlerin enerjisine girelim. Şu anda ne duymaya ihtiyaç duyuyorsanız onu size söylemeye niyet ediyorum. Anlık enerjide ne duymaya ihtiyacınız varsa onu size söylemeye niyet ediyorum. Evet. Şu anda neyi duymalısınız? Oo, dedikodunuzu yapanlar var. Aha, tevafuk kartı. Kadersel tanışmalar, kadersel karşılaşmalar, sezgilerine güven, dengede kal, ani hareket yapma, ani karar verme. Etrafındaki erkeklere dikkat et. Seni kandırmak isteyebilirler. Hayatını biraz böyle değiştirmek isteyebilirler. Yani aklınızdaki insan dışında da erkeklerle olan iletişiminize dikkat edin. Dedikodulara gidebilirsiniz. Dedikodulara maruz kalabilirsiniz. Hayatınızdan çok fazla insan çıkabilir. Ani karar vermeyin. Gözünüzü seveyim. Aniden işten çıkmayın. Aniden insanları hayatınızdan çıkarmayın. Biraz dengeli bir dönem geçirmeye çalışın. Burada da bir adım at. Bilgelik ve geçmiş şifası kartıyla geçmişinle barışma çalışması yap. İçindeki sesi dinle, sezgilerine güven. Çünkü çok kadersel bir dönemden geçiyorsun. Ve bir adım at kartıyla da yüreğinden geçen neyse o şeyi yap denildi. Ama aniden yapmayın. Sizden ricam bu. Çok ani bir şekilde reaksiyonlar verip pişmanlıklara yol açmayınız diyeceğim sizler için. Vallahi güzel bir açılım oldu. İyi ki de bu ex ile ilgili açılımı yapmışım. Umuyorum sizler de beğenmişsinizdir. Bu süre zarfında bizlere eşlik eden, daha doğrusu sizlere eşlik eden Çaro ve Bal Beyefendi'ye de ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere inşallah diyorum. Benden kişisel bir danışmanlık almak isterseniz eğer aşağı açıklamalar kısmında Instagram adresi, mail adresi mevcut. Saçlarım müthiş. Oradan Özlem Hanım'a ulaşıp randevunuzu kolayca oluşturabilirsiniz. Sizleri çok öpüyorum. Görüşmek üzere.